Evet, herkese merhaba. Haftalıkla birlikteyiz yine. E, açıkçası benim konuştuğum kısmı birazcık kısa keseceğim. E, sebebi de şu, gerçekten artık e, konuşmayı yüreğimin bile almadığı e, günlerden geçiyoruz ne yazık ki. Çok fazla yorum yapmak istemiyorum ben. Çünkü insanlar hakkında olumsuz yorumlarda da bulunmak istemiyorum. Daha sonra söylediğime üzüleceğim şeyleri şu anda burada söylemiş olmak istemiyorum ve bunlarla ön plana çıkıp da gündemi de meşgul etmek istemiyorum açıkça söylemek gerekirse. Biraz ağırlıklı olarak geçen haftadan bu yana uzman görüşlerine yer veriyoruz yaptığımız programlarda Haberet ekibi olarak. Yine bugün de öyle yapacağım. Bir konu var, o konuyu gündeme getireceğim. Ancak öncesinde biraz özetleyelim yaşadığımız süreci. Şimdi biliyorsunuz malum çok büyük bir yüzyılın felaketiyle karşı karşıya kaldık ülke olarak. Ve çok ciddi depremlerle sarsıldık. O on ilimizde büyük hasarlar var. Bazı illerimizde bazı bölgeler haritadan silindi. Bu derece büyük bir facia yaşadık. Dünyanın her yerinden yardımlar geldi. Hepsine buradan çok çok teşekkür ediyorum ben yeniden kendi adıma bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak. Birçok sorunlu olduğumuz ülke bile bize yardım gönderdi, yanımızda olduğunu açıkladı ve bu zor günümüzde bizi yalnız bırakmadı. Dostlarımızı, düşmanlarımızı, her şeyimizi gözden geçirdiğimiz bir durum oldu. Aslında herkes çok dostça davrandı demekte fayda var. Şimdi e, bir takım tartışmalı konu başlıkları var. Bunlardan bir tanesi seçim. Şimdi kimse kusura bakmasın. Şu an seçim konuşulacak bir zaman değil. Ben muhalefeti gerçekten anlamakta zorluk çekiyorum. Hayır, siz nereye yetişiyorsunuz da seçim seçim diye tutturdunuz, bunu anlayamıyorum gerçekten. Şu an mümkün mü seçim olması? Bu bölgelerde O hal ilan edilmiş. Türkiye'nin yaklaşık olarak yüzde altısı ile yüzde onunun etkilendiği bir depremden bahsediyoruz. Hangi seçimden bahsediyorsunuz? İnsanların yatacak evi yok. Size oy vermeye mi gidecekler? Yani mantıklı bir şey isteyin Allah'ınızı severseniz. Şu anda böyle bir atmosferde seçimi gündeme getiren oy kaybeder. Bunu çok net ifade edeyim. Bu iyi bir duruş değil, iyi bir tarz değil, iyi bir tavır değil. Hiç beğenmiyorum bunu. Bir vatandaş olarak yemin ediyorum size gazeteci olarak konuşmuyorum. Ne seçimi ya? Seçimlik bir halimiz mi var bizim şu anda? Tamam, yüzyılda ertelensin diyen yok ama merak etmeyin yapılacak seçim. Ama ya şu anda seçim konuşmak çok mantıklı, mantıksız değil mi? Ya inanın ki burada gerçekten ben Muharrem İnce'yi duruşuyla tebrik ediyorum ya. Hani adam diyor ki seçim konuşacak zaman değil, gündemimizde bile yok falan demiş. Gerçekten tebrik ederim yani. Hani seçim konuşanları da kınıyorum şu an kendi adıma. Bir vatandaş olarak kınıyorum. Şu an seçim konuşulacak bir durumda olduğumuzu düşünmüyorum. Sürekli eksikliklerden bahsediliyor. Eksiklik var mıdır? Vardır. Elbet vardır. Elbet vardır. Vardır. Bunları da konuşalım tabii ki. Ama yapılanlar da var. Hani hepsini birlikte konuşalım ve yapacaklarımızı konuşalım her şeyden önce bence. Yapacaklarımızı konuşalım.
Uzmanlar sürekli İstanbul depreminden bahsediyorlar. Biraz o konu da sıkıntı. Şimdi birazdan yayına alacağım. Sevgili Aşkım Kapışmak'la bunu da konuşacağım. Yani İstanbul depremi, İstanbul depremi zaten çok büyük bir üzüntü halindeyiz, tamam mı? Zaten çok üzüldük gerçekten yaşananlara. Hepimiz böyle depresif bir sürece girdik. Hepimizin anksiyetesi tetiklendi. Bir de üstüne İstanbul'daki depremi çok sıkça konuşur olduk. Bakın konuşmayalım demiyorum. Depremi konuşmadığımız için bu haldeyiz zaten. Binaları mezar ettiler insanlara. Her önüne geleni müteahhit yaptığımız için bu haldeyiz. Bu kadar müteahhit olur mu ya bu ülkede? Kimsin sen? Ne gibi bir yeterliliğin var da müteahhit olabiliyorsun? Bunlara o izinleri kim vermiş? Sadece müteahhitleri yakalamakla olmaz. Bunlara bu izinleri verenleri de içeri atsınlar. Hepsi cezasını çeksin. Hepsi, insanlar öldü bunlar yüzünden. Hepsi, bu lisansı lisansı kimlerin varsa herkesin lisansı iptal edilsin. Az insan bina yapabilsin. Bakın TOKİ, hiç tebrik ederim ya. Yıkılan binası yok. Demek ki düzgün yapılınca deprem de olsa yıkılmıyormuş. Depremin olduğu yer aynı yer. Yıkılan bina var, yıkılmayan bina var. Biz bunları konuşalım. İstanbul'a gelince gerçekten ne yapacağımızı bilmiyorum. Hani İstanbul'daki kira olayı, sorunu, buna bir an önce çözüm bulunması gerekiyor. Bu çok büyük bir problem. İnsanlar evlerini sorgulayamayacak durumda. Hadi evi problemli çıktı. Nereye gidecek? Nerede oturacak? Bir an önce İstanbul'a el atılması gerekiyor. Bu depremin ardından, bu depremin yaralarının sarılmasının ardından ivedilikle İstanbul depremine doğru dönülmesi lazım. Yani yedi sene kaldı, yedi sene içinde olacak gibi şeyler duyuyoruz. Gerçekten herkes çok tedirgin. Bir soru daha, ya yani bir sorun daha. Oradan da, o yanlıştan da dönülmesi lazım. Ben üniversitelerin kapatılmasını doğru bulmuyorum. Yurtlar hariç birçok kalınabilecek yer var. O kalınabilecek yerlere insanlar gönderilsin. Boş evler tespit edilsin. O evlere devlet bir şekilde desin ki bu evler boş evleri biz şey yapıyoruz, ödemelerini yapacağız, bu boş evler bizde. Ee, öğretmen evleri, hakim evleri, ordu evleri, misafirhaneler, polis evleri, bunlar depremzedelere tahsis edilebilir. Zaten birçok oteller açılsın. Otellere sembolik ücretler ödensin. Oralarda depremzedeler barındırılsın. Ancak yurtlarla olmaz. Üniversite, bakın herkes zaten depresyona girmeye yer arıyor. Bu çocuklar zaten Covid döneminde doğru düzgün eğitim alamadılar. Bir de şimdi bundan dolayı bu sene kapatılırsa hani iyice sarpa saracak iş. Eğitim en önemli şeydir. Bu eğitimsizlik yüzünden, bu eğitimsiz müteahhitler yüzünden zaten bugün bunları yaşıyoruz. E, bu büyük bir problem. Bu yanlıştan acilen dönülmesi gerektiğini düşünüyorum. Vallahi söyleyeceklerim bu kadar. Konuşacak daha fazla şey var ama dediğim gibi şu anda ancak bu kadar hani yorum yapmak istiyorum ben belli başlı e, konularda. Sözü Aşkım Kapışmak'a bırakacağım birazdan. Bu bebeklerle alakalı işte çocuklar, çıkan çocuklar enkazdan, biz tokuz, bana bir abla yemek verdi vesaire dendi de işte hani bu farklı farklı yorumlandı ya, buna bilimsel bir yorum alalım istiyorum. Aşkım merhabalar, çok teşekkür ediyorum katılımın için öncelikle.
Merhaba Buket'cim. Seve seve elimden ne gelirse her zaman.
Biliyorum, çok sağ ol. Şimdi konu ne diye soracaksınız. Ee, öncelikle deprem bölgesindeki psikolojisini aşkıma soracağım ama e, öne çıkarmak istediğim bir başlık var.
Hı hı,
O da şu. Şimdi günlerdir şu tartışılıyor. İşte bir takım enkaz altından kurtarılan çocuklarımız, depremzede çocuklarımız, işte ben tokum, ben yemek yedim, işte bir abla geldi bana yemek verdi gibi şeyler söylüyor.
hı hı, hı hı,
İşte bu da gündeme geldi.
hı hı,
Böyle genelde dini anlamda yorumlandı aslında. İşte yok melekler çocuklara yardım etti vesaire gibi. Fakat burada şöyle bir sıkıntı ortaya çıktı.
hı hı, hı.
Şimdi e, orada birçok çocuk da vefat etti. Ve birçok çocuk da enkaz altında hayatını kaybetti.
Allah rahmet eylesin.
Allah hepsine rahmet etsin. Onlar melekler zaten.
Amin.
Şimdi e, bu çocukları melekler kurtarmadı da sizin çocuklarınızı mı kurtardı gibi bir şey oldu. Ve bir tartışma çıktı sosyal medya üzerinde.
Tabii.
Şimdi e, bu konunun aslında meleklerin kurtarmasıyla bir alakası yok ve bu konunun aslında bilimsel bir açıklaması var.
Hı hı.
Biz aşkımla bunu kendi aramızda konuştuk.
Evet.
Bana anlatmıştı. Ben bunu sizlerin de duymasını istedim. Ne bu nedenle e, bu yayını aslında yapıyoruz.
Hı hı.
Aşkım anlatır mısın? Yani çocuklar bir şoka mı giriyor? O anda ne yaşıyorlar? Böyle bir şeyi işte atıyorum bir sanrı görüp gerçek mi zannediyorlar? Veya bunun gerçek olma ihtimali var mı? Yani bilimsel açıdan nasıl yorumlanır?
Hı hı. E, tabii ki çok ağır bir travma Buket. E, dini anlamda yaklaşmak tabii ki aslında yaklaşan kişiye yani halka iyi gelen bir şey. Çünkü buna bir anlam vermezse çıldırır insan. Bir anlam bulma ihtiyacı var. Ama psikolojik olarak bir gerçeklik var ortada. Şimdi yedi sekiz yaşına kadar çocukların e, beyinlerinin ön tarafı gelişmiyor. Bu frontal lob dediğimiz işte muhakeme etme, akıl yürütme, karar verme, yer, mekan, zaman algısını yürüten beynimizin ön tarafı. Doğuş, biz doğduğumuzda yedi sekiz yaşına kadar gelişmediği için genelde amigdalayla doğuyoruz. Yani duygu beyniyle. Orada da bir sürü işte duygular var. Halkın hani anlayabileceği bir dünya, e, tabirle hayal dünyası diyeyim size. Nasıl ki akıl hastalıklarında ön frontal lob çalışmadığında kişiler böyle başkalarıyla konuşur. İşte böyle sanki bir metafizik alana geçmiş de orada farklı varlıklarla ilişki kuruyor gibi. Ee, çocuklar ama özellikle bebeklerde daha yoğun oluyor. Çünkü sıfır, bir buçuk, iki yaş arası bebekler, anne sütü e, devam eden bebekler kendilerine bakan insanların yüzlerini de net olarak görmez Buket. Mesela bir anne bir bebeğine, bir yaşında bebeğe baktığında bebek homunculus denir buna. Bebek onun ağzını burada, burnunu burada görür. Parça parça görür. Aylar ilerledikçe o toparlanır. Şimdi deprem gibi, Allah bir daha yaşatmasın, böyle zor travmalarda e, çocuk tabii o e, ağır korkuların, duyguların, şokun içindeyken tabii ki bakım alamıyor. Yani anneden bakım alamıyor, babadan bakım alamıyor. Sarılan yok, bakım veren yok. Ön frontal lob olmadığı için amigdal devreye giriyor ve bir hayal dünyasına geçiyor.
Aynı bu şeydeki gibi düşünün. Yani biz de bazen bunu yaşarız ya, böyle bilinç gider, böyle bir tuhaf bir boyuta geçeriz. O hayal dünyasının içinde tabii yaşa bağlı olarak genelde bu anlattığın az önceki olay sekiz yaş öncesi, yedi yaş öncesindeki çocukların yaşadığı şey. Onlar imgelerle, böyle simgelerle hayatlarında onlara yemek veren, bakım veren, sevdiği ablalarını, abilerini görmeye başlıyorlar. Çünkü aşırı korkunun içinde iyi bir duyguya ihtiyaçları var. Bir de şunu söyleyeyim, önemli bir bilgi. Enkazın altındayken o taşlar, kırılan, dökülen yerler, parça parça şeyler bir yetişkinin gözüyle bak, bakıldığında gerçekten kırık bir beton gibi, parçalanmış bir tahta gibi görürsünüz. Ama çocuklar onlara bir süre baktıklarında bir süre sonra onları e, çizgi film izler gibi, hayali bir şey görür gibi onları zihinleri değiştiriyor. Oyun alanlarına dönüştürüyor aslında. Çünkü iyi duyguya ihtiyaç duydukları için o iyi duyguyu hayali yolla kendileri buluyor. Frontal hep olmadığı için. O arada çocuğun tek ihtiyacı yeme içmeden ziyade bebeklerin ve çocukların biri ona sarılsın, kötü duygusunu alsın, ona yakınlık göstersin ya da onunla ilişki kursun. İşte o hayali sürece girdikleri için orada abla görmeleri, abi görmeleri, zaten bu gördükleri abi ya da abla, onu da anne babalara söyleyeyim. Onların hayatlarının içinde olan biri Buket. Yani altı yaşında bir kız çocuğu bunu görüyorsa büyük bir ihtimalle komşunun kızından, e, öğretmeninden, e, ne bileyim teyzesinin bilmem kızından iyi duygu almışsa direkt onu görüyor. Nasıl ki biz çok zorlandığımızda iyi duygu hissettiğimiz akrabaları, arkadaşları hayal ediyorsak onların beyinleri de bunu yapıyor aslında.
Hı hı.
Ve burada uhrevi bir şey aramaya gerek yok. Ve amigdal çekirdek devreye girdiğinde hayal görmeye başladıklarında acı hissini de alıyor bu.
Hı hı.
Çünkü mantık devreye girerse bir enkazda olduğunu yani
Ölüm anında da devreye giren bir şey değil mi? Yani da çocukluğu geçtikten sonra yetişkinlikte ölüm anında da devreye giriyor galiba, değil mi? Öyle bir durum var.
tabii şöyle bir şey, onu da anlatayım.
Hı hı.
Amerika'da işte beyin kanaması geçiren biri M R çekiyorlar ve hastaneye götürüyorlar. M R esnasında kalp krizi geçiriyor. Bu şu an bilimsel olarak çalışılıyor ve kaynaklarda artık. Yani kişinin ölüm anını da takip ediyorlar o M R esnasında. Bir bakıyorlar ki biliyorsun beynimizde işte alfa, beta, gamma e, salgılanıyor sürekli ve gamma ışınlarının e, aşırı derecede salgılandığı görülüyor.
Hı hı.
Bu gamma genelde biz çocukluk anılarımızı hatırladığımızda, yani diyelim ki bir terapiye gidiyorsun ya da oturdun evde böyle çocukluğunla ilgili bir şey hatırlıyorsun. Onu aşırı hatırladığımızda, o duygunun içine girdiğimizde aşırı salgılanır. Ölüm anında da o deriz ya, hani deriz derken bunu anlatılır ya bize, işte e, geçmiş film şeridi gibi geçti gözümün önünden diye. Dakikalarca gama salgılanıyor yoğun bir şekilde. O ölüm anında da çocukluğa doğru gidiyor beyin, zihnimiz. Genelde her türlü ölümde insanın beyninin yaşadığı bu. Çocuklar genelde anda kalıyorlar o esnada, bebeklerin beyni. O anın içindeki bütün görselleri imajinasyon yaparak işte onları iyi hissettirecek e, şeylere, görsellere dönüştürüyorlar. Çünkü bir şekilde tek ihtiyaçları iyi hissetmek onların.
Hı hı.
Yani e, bunun bilimsel açıklaması bu. Herhalde e, bir e, hayal dünyası yaratıyorlar kendilerine iyi hissetmek için ve e, bu yüzden bunları istiyorlar çıktıklarında.
Evet, evet. E tabii şimdi e, önceki depremlerde de deprem çocuklarını hatırlarsın. Sen sonuçta gazetecisin, habercisin. Çok da yaptın bu haberleri. O taşların üzerinde hatırla enkazlarda oyun oynayan çocuklar görürdük biz eski depremlerde. Şimdi yine belki göreceğiz. O enkazları çocuklar bizim gibi görmüyorlar Buket. Yani bizim baktığımız gibi algılayamıyorlar belli bir yaşa kadar. Oradaki taşları birbirine yapıştırıp oynuyorlar. Belki enkazın altında bir sürü bebek ve çocuk o paramparça şeyin içinde genelde parmaklarıyla dokunarak yaparlar. Sinir uçları parmaklarda çok yoğun. O taşlara dokunarak, oynayarak, bükerek, kırarak onları hayalinde bir şeye dönüştürüyor. Oyun alanına dönüştürüyor. Bu muhteşem bir yetenek.
Hı hı.
Muhteşem bir yetenek. O esnada duygusal bir doyum sağlıyorlar. Genelde dediğin gibi çıkanlar ben açım, aç değilim, tokum, bir abla bana bir şey verdi dediğinde şunu da bilemezsiniz. Gerçekten orada bunlar yaşanmış şeyler. Atıyorum orada bir toz parçasını, bir şeyi bile ağzına atmıştır kendi ama hayal dünyasında bir abla yediriyordur ona.
Hı hı.
Beyin böyle çalışıyor arkadaşlar. Yani beynimizin kendini korumaya alma gibi bir özelliği var. Zor şartlarda da tamamen frontal lobu devre dışı yapıp amigdal yolcu, yani ilkel beyinli olduğu gibi sahneyi değiştirebilir. Hayal gücü baş ediyor bir şekilde.
Ha, bir de şöyle bir şey söz konusu galiba. Hani e, şimdi biz beynimiz hani deriz ya açlık tokluk aslında beyinle alakalı bir şey diye. Şimdi hani o anda onu yediğini düşündüğü için de tok da hissediyor değil mi?
Evet, bravo.
Buna da sebep oluyor.
Tabii tabii tabii. Tabii yani i- idrarını içen biliyorsun ki dışkısını yiyen yetişkinler de biliyoruz. Yani ama orada oradaki niyet çok önemli. Beynimiz aşırı yoğun korkularda, e, duygusal yoğunluğa girdiğinde niyetini aşırı önemser. Yani sen ne niyetle karnım doysun diye niyet ediyorum. Söylemesine bile gerek yok. Hayatta kalmak için bunu yaptığı için yediği her şey ne kadar zararlı da olsa hayatta tutacak hale dönüştürüyor. Bu beynin müthiş, müthiş bir mucizesi aslında.
Hı hı. Peki şimdi buna açıklık getirdik. Tamam.
Hı hı, hı hı.
Ee, bir taraftan da deprem bölgesindekilerin psikolojisi. Ee, onu da konuşmak lazım.
Evet.
Yani nasıl davranmak lazım, ne yapmak lazım?
Hı hı.
Ee, Birçok böyle psikolog, psikiyatrist bölgeye gidiyor, onu biliyorum. Ondan sonra işte antidepresanlar vesaire gibi şeyler de götürüyorlar yanlarında.
Evet. Evet, evet.
Hatta bunun için kampanyalar yapıyorlar, bunları götürüyorlar, onu biliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama hani e, bu bir süreç değil mi? Yani orada psikiyat, psikiyatristlerin, psikologların gidip işte bir ay kalmasıyla, iki hafta kalmasıyla olacak bir şey gibi de durmuyor aslında çok.
Tabii. Değil.
Hı hı.
Kesinlikle. Yani e, ilk etapta şu çok önemli. Tabii ki terapi almak çok önemli. Ama burada e, ilk durumlarda nasıl yaklaşacağız? Bizim böyle bir e, hatamız var. Acı çeken birine aşırı sarılıp onu hemen böyle ay geçecek, merak etme, bak her şeyi halledeceğiz dediğimizde o kişi daha çok bozuluyor.
Hı hı.
Ruhsal anlamda bozuluyor. Amacımız sözünü kesmeden sadece anlatabildiği kadar, istediği kadar ağlasın, bağırsın, saldırgan olsun, duygularını boşaltmaya çalışmalıyız. Türk milletinde şöyle bir problem var. Biri acı çekiyorsa onu susturmak için elimizden geleni yapıyoruz. Konuyu değiştirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Takma kafana diyerek elimizden geleni yapıyoruz. Ne yazık ki beyin kafaya takarsa iyileşiyor. Yani daha çok o esnada ağlamak istiyor, bırakın ağlasın. Anlatmak istiyor, bırakın anlatsın. İşte bak herkes kurtu- öldü, sen kurtuldun, işte şu oldu bu oldu, bunları yapmayın. İşine yaramıyor genelde insanların. İlk müdahale duygusal boşaltım olmalı. Yani terapistler de onu yapacak büyük bir ihtimalle orada. Ee, ama insanlara şunu söyleyebilirim, şu çok önemli. Şimdi bazı insanlar çok etkilenir gibi gözüküyorlar Buket, bazıları hiç etkilenmiyormuş gibi gözüküyor. Yani bir insanın sessiz ve sakin kalması onun daha çok etkilendiğini gösterir. Ona da biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Yani hiç konuşmam, konuşmuyor olması etkilenmediği anlamına gelmiyor. Oksitosin ihtiyaçları çok yüksek. Bunu şu- buradan herkese söyleyeyim. Bunu açıklayan olmadı. Oradaki insanların korkuları yükseldiği için oksitosin ne demek? Oksitosin iki şeyle çok salgılanıyor. Birçok yolu var ama sarılmak ve sohbet etmek. Yani dokunsal temasa çok ihtiyaçları var. Çünkü elli yaşında bir adam, kadın da depremin altındayken ne yazık ki beyin regresyon yaşadığı için çocukluk dönemine gidiyor, ana rahmine. O savunmasız, çaresiz hale. Bu insanların sarılmaya ve dokunsal temasa çok ihtiyacı var. Bunu yapmalarını öneriyorum ki e, bunda çalışan insanlar olacaktır diye düşünüyorum. Ama genelde iki ay sonra psikolojik sorunlar çıkacak tüm Türkiye'de. Sadece depremzedelerde değil. İlk bir, bir ay pandemideki gibi yaşamda kalmaya çalışıyor beyin. Ölmemekle uğraşıyor. Onunla ilgili yollar arıyor. E, travmaları alıyor içine ama ikinci aydan itibaren kapalı yerde kalamama, işte basık ortamlara girememe, karanlıkta duramama, kalabalığa girememe gibi sorunlar, anksiyete, kaygı bozuklukları, panik atak, depresyon, saldırganlık gibi bunlar çıkacak. Bizde şöyle bir şey var. E, problem bu. Psikolojik süreçlerde bu ket, bu ülkede herkes hızlı başlıyor da de- devamını getiremiyor. Yani bir terapiye gidiyor ama iki seans sonra bırakıyor. Ya da bir kişisel gelişimde bir yolculuğa başlıyor, üç adım sonra bırakıyor. Bunu bu saatten sonra bence iki üç yıl sürecek bu psikolojik rahatsızlık, depremin etkisi. Uzunca bir süre toplumsal olarak da çalışmalıyız. Oradaki depremzedelere kesinlikle ücretsiz destek verilmeli. Belki en az bir yıl.
Hı hı. Peki şey, e, şimdi bir taraftan da biliyorsun İstanbul depremi e, olayı var. İşte uzman e, çıkıyor, işte İstanbul'da deprem olacak, İstanbul'da deprem olacak, hiç söylemedikleri kadar yüksek sesle bunu söylemeye başladılar.
Evet.
Ancak bu uzmanlara da tepki gelmeye başladı şimdi. Yani tamam anladık olacak ama bu kadar da söylemeyin, hani biz evde yatamayacak hale geldik.
Evet. Evet.
Şimdi İstanbul'da kiralar malum.
Evet.
Yani öyle hani normal şartlarda ev bulmak bile mümkün değilken bir de benim evim depremde dayanıksız deyip kalkıp ev aramaya kalktığında hayal bile etmek istemiyorum. İnsanların bütçeleri ortada zaten. E, yani mevcut depreme belki de uygun olmayan evini ödediği kira bile insana fazla geliyor, insanların çoğuna.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
E şimdi hal böyleyken uzmanların sürekli her akşam başka bir televizyon kanalına çıkıp işte deprem olacak İstanbul'da, hepimiz öleceğiz, beş yüz bin kişi ölecek, bir milyon kişi ölecek şeklindeki tavırları devam ettiği müddetçe biz nasıl bir psikolojiye gireceğiz? Çünkü ben mesela yani hani ki ben Beykoz'da oturuyorum. İstanbul'un depremden en az etkilenecek bölgelerinden bir tanesinde oturuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Buna rağmen ben bile panik yapıyorum. İşte hesap ediyorum. Şu yıkılsa şöyle olur.
Doğru.
İşte köpeği şuradan bul. Deprem düdüğüyle falan yatmaya başladım yani. Hani evet ve çok ciddi gerçekten yıkım alanı olabilecek bölgeler var.
Tedbir alıyorsun yani.
O bölgelerde oturan vatandaşlarımız var ve bunlar bir değil, iki değil, milyonlarca insandan söz ediyorum.
Hı hı. Yollarda.
E, doğru mu bu?
Hı hı.
Hani bu kadar böyle tamam anladık İstanbul depremi olacak, evet anladık. Hani bunu böyle daha ağırlıklı olarak hükümetle paylaşıp hani çözüm önerileri sunmak daha mantıklı değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şunu söyleyeyim, çok önemli bir şey söyledin. E, Şimdi ben de şöyle bir açıklama getireyim. İnsanlar depremle ilgili açıklama yapanların yaptığı açıklamadan etkilenmiyor. İnsanlar depremle ilgili yapılan açıklamaları yapan kişilerin anlatış tarzından etkileniyor. Çok kötü duygu vererek anlatıyorlar. Panik ortamı için ben seninle konuşuyorum. Ben sana şimdi ya İstanbul'da deprem olacakmış Buket dediğimde, sakinlikle söylediğimde sen paniklemezsin. Ama Buket biliyor musun? Bak şuraları, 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 şuraları demeye başladığında sana duygumu vermiş oluyorum. Bir kere uzmanların, hepsine saygı duyuyorum. Psikolojik olarak insanlara hangi duygu verdiklerine dikkat etmesi gerekiyor. Yani yüksek duyguyla anlatılmaz bu konular. Yani e, bildiğin aslında bir gerçek olabilir ama o senaryoyu anlatırken insanları daha da panikleştiriyorsunuz. İletişim tarzınız önemli. İkincisi, amigdala şöyle bir şey. Ben her gün sabahtan akşama kadar öleceğim, deprem olacak, şu olacak, bu olacak, İstanbul'da bu semt, şurası, burası, bunları çok duyduğunuzda ne oluyor? Asıl tehlike şimdi, onu anlatayım. Şöyle örnekleyip kıyaslayıp hızlı toparlayacağım. Şimdi bundan yüz sene önce de bu olaylar oluyordu. Deprem de oluyordu. İşte bir sürü kötü olaylar oluyordu ama insanlar toplu halde bu kadar psikolojik bunalımlar yaşamıyordu. Sebebi şu. Yani bizim beynimize travmalar uyuyordu. İnsanlar bir deprem haberini, bir Allah korusun cinayet haberini, tecavüz haberini ayda yılda bir aldıkları için günlerce onun yasını tutup iyileşip sağlıklı hayata devam ediyordu. Şimdi sen eline bir telefon alıyorsun. Sabah kalkıyorsun akşama kadar deprem, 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 tecavüz, cinayet, deprem, deprem, tecavüz, cinayet.
Senin beynin, amigdalan günün içinde binlerce kez görsel ve bilgi alıyor. Görsel ve bilgi alıyor. Aşırı uyaran demek, kişinin geçmişindeki bütün travmaları amigdala ateşlenmesi denir buna, ortaya çıkartıyor demek. Yani bu ne demek biliyor musun? Bir süre sonra büyük bir ihtimalle tahminimce bunu konuşacağız seninle, göreceksin de üç ile altı ay arasında sokaklarda dışarılarda bunalım yaşayan, delirmiş, çıldırmış ya da işte böyle kalp krizi geçiren, pandemiden sonra yaşadık, Bir sürü insan göreceğiz. Yani psikolojik ruh haline bakım yok bizim ülkede ne yazık ki. Haklısın, uzmanların devletle, hükümetle işbirliği yapıp bunu anlatıp tarzını da belirlemesi, belki de bu kadar sık anlatmaması. Önceliğimiz ruh sağlığımız çünkü panikle daha çok yanlış yapıyoruz biz. Organizmamız bu yani, yapacak bir şey yok. E, ikincisi de kiradan bahsettin, insanın oturduğu yerden bahsettin. İnsanlar daha çok paniğe giriyorlar. Bu sefer çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Toplumu panik hale götürürseniz onların kandırılmasını ve dolandırılmasına da zemin hazırlarsınız. Çünkü insanlar panik arttığında yanlış kararlar verebiliyorlar. Yani o zaman da dolandırıcılar çıkacak ortaya. O panikle insanlar o adam doğru mu söylüyor, yalan mı anlamadan yani yanlış yanlış işbirliklerine, farklı farklı olaylara doğru gidecek. O yüzden sorun çok önemli. İnşallah bunu dikkate alırlar diye düşünüyorum.
Umarım. Çok teşekkür ediyorum aşkım katılımın için, değerli bilgilerin için.
Rica ederim.
Evet, e, Aşkım Kapışmak'ın yorumlarını izledik. Haftalığı bu haftada burada noktalıyorum. Önümüzdeki günlerde tekrar e, görüşeceğiz, karşınızda olacağız.